Evrenin yüzde doksan beşlik kısmı hala bizim için görünmez ve bilinmez. Kozmosun sadece yüzde beşini gözlemleyebiliyor, geri kalan kısmını ise kara madde ve kara enerji gibi gizemli yapılarla tanımlıyoruz. Bu bilinmeyen kısım, evrenin kaderini belirliyor olabilir. Kara delikler, evrendeki en çarpıcı gizemlerden biridir. Işığı bile yutan bu kozmik canavarlar, Einstein'ın genel görelilik teorisiyle açıklanmış olsa da hala birçok soru işareti barındırır. Bir kara deliğin merkezinde, tekillik denilen bir noktada fizik yasalarının çöktüğü söylenir. İşte burası, belki de paralel evrenlere açılan kapının ta kendisidir. Stephen Hawking, kara deliklerin bilgi yok etmediğini, bilginin kuantum seviyesinde evrende bir şekilde var olmaya devam ettiğini söylemişti. Bu da bizi evrenler arası geçiş teorilerine götürüyor. Belki de kara delikler sadece bir son değil, başka bir başlangıçtır. Bazı bilim insanları kara deliklerin, beyaz delik adı verilen başka bir evrenin çıkış noktası olabileceğini öne sürer. Yani bizim evrenimiz başka bir evrenden çıkan bir kara deliğin içinden doğmuş olabilir. Kara enerji ise daha da büyük bir bilinmezliktir. Evrenin hızlanan genişlemesinin sebebi olduğu düşünülen bu enerji, kozmik kaderimizi belirleyecek güçte. Eğer kara enerji artmaya devam ederse, evren bir gün parçalanabilir. Bu senaryoya büyük yırtılma deniyor. Ancak kara enerji sabit kalırsa, evren sonsuza dek genişleyecek, galaksiler birbirinden uzaklaşacak ve sonunda soğuk bir karanlığa gömülecek. İşin ilginç tarafı, bu senaryoların çoğu bilimsel hesaplamalara dayanmasına rağmen hala kesin bir cevap yok. Popüler kültürde kara delikler ve karanlık evren sık sık işlenmiştir. Interstellar filminde kara deliklerin yakınında zamanın farklı akışı, Event Horizon'da ise kara deliklerin bilinç ötesi boyutlara açılan kapılar olarak gösterilmesi bu gizemi daha da büyütmüştür. Oyunlarda da benzer şekilde karanlık evren konseptine rastlarız. Mass Effect serisinde karanlık enerji, galaksinin kaderini belirleyen temel bir güçtür. Hatta Control oyununda karanlık boyutlardan sızan güçler, kara enerji benzeri bir gizemi yansıtır. Karanlık evrenin gizemini çözmek sadece bilim insanlarını değil, aynı zamanda filozofları da büyülemiştir. Çünkü bu bilinmezlik, insanlığın varoluşuna dair en temel soruları gündeme getirir. Biz kimiz, neden buradayız ve evrenin sonu ne olacak? Belki de cevabı hiçbir zaman öğrenemeyeceğiz. Ancak kesin olan bir şey var ki, gökyüzüne baktığımızda gördüğümüz yıldızların ötesinde, görünmeyen dev bir bilinmezlik bizi bekliyor. Ve bu bilinmezlik, evrenin en büyük sırrı olmaya devam ediyor. Unutmayın, böyle gizemli yolculukların devamı için kanala abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın.